Miydin Lens'ten böyle bir e,
Çok çok güzel prodüksiyon değil mi ya?
şöyle çok çok beğendim.
<laughs> Hakikaten çok güzel prodüksiyon yapmışlar.
E, şimdi Devrim hep der, günün tırnak içinde söylüyoruz tabii onu son sayfada. Günün atarlı tweet'i diye bir bölüm vardı. Orada da işte <laughs> çok söylüyorum mesela izleyici çok soru sormuş ve ben bir şekilde görmemişim ya da cevaplandırmamışız. Artık böyle bir serzenişte bulunduğu videoyu, e, mesajı ekrana veriyordu Devrim. Şimdi bu da böyle biraz e, atarlı bir video aslında bir yandan.
Valla e, tabii biraz atar gider var.
Yani eğer benim beni almazsanız siz, o zaman ben de giderim sizin en büyük rakiplerinizden birine diyor.
Atar gider var biraz. Ama Başkan Aziz Yıldırım'da söylemleri var. Yani iki nokta yedi milyon euro teklif ettik. O dört nokta küsür istedi. Ee, sonra gitti Beşiktaş'a iki nokta ikiye imza attı diye. iki nokta iki milyon euro daha az bir para imza attı diye bir açıklaması var. Bir de Başkan Aziz Yıldırım'ın aynı zamanda e, gitmesi için dua ettik diye de bir söylem var. Çok enteresan. Gerçi Başkan Aziz Yıldırım'ın bu konuda kendiyle çeliştiği bu söylemleri var ama hem iki nokta yedi milyon euro veriyorsunuz hem de gitmesi için dua ediyorsunuz. Biraz ilginçti.
Evet, o e, açıklaması hakikaten çok enteresan. E, hatta hazırlayalım o e, açıklamaları verelim.
Enteresan değil mi?
E, Aziz Yıldırım Lens gitsin diye dua ettik diyor. Artık e, neden işler bu noktaya geldi? E, Aziz Yıldırım neden böyle bir açıklama yaptı? E, bunu tabii bir açıklamaları ekrana getirelim madem konu oraya geldi. Üzerinden konuşalım.
Fenerbahçe bu sene yeni atılım yaptı. Ve Aykut Kocaman'ı tekrar göreve getirdik. Zaten giderken de niye getirdik anlamadım da. <laughs> Göreve getirdik. Kendisine güveniyoruz. Kendisinde bir değişiklik var. Kendisinde büyük değişiklik var. Bu söyleyeyim mi? Bu iyice açılmış. Bizlerin söyleyemeyeceği düşünceleri söyleyebilecek halde şu anda. Ondan dolayı kendisine teşekkür ediyorum. Tabii transfer bitmedi. Transfer bu hafta içerisinde öyle tahmin ediyorum ki dört oyuncu daha alacağız. Ve bu oyuncularla beraber bu oyuncularla beraber belki gerekirse yine transfer yapacağız. Ama bu hafta içerisinde büyük çapta bitireceğiz yalnız. Son noktalara geldik. Ee, bunları yaptıktan sonra daha güçlü bir kadro olarak mücadele edeceğiz. Para çok, onu da söyleyeyim yalnız. yüz milyon euroya yakın bankada kullanabileceğimiz paramız var. Ama bunu harcarsak yarınlarda bugün yaşadığımız sıkıntıları yaşamak da var. Diğer kulüpler bol keseden harcıyorlar. Geçen gün hocanın sistemi var. Lens'le ilgili. Lens bizden dört milyon euro para istedi. Biz kendisine iki nokta yedi milyon euro teklif yaptık. Biz ona geçen sene burada oynadığında iki nokta üç milyon euro bedel ödüyorduk.
Yalnız giden hocamız bize tavsiye raporunda ancak kısa dönemli anlaşma, kiralık anlaşması yapacaksanız yapın dedi. Biz de kendi menajerlerine kulübüyle biz hiçbir muhatap olmadan bonservisini alıp da gelirse bir veya iki yıllık kiralık anlaşma yaparız dedik. Ama onlar başka yolu seçtiler ve o kulüp de sanki yani biz ilgilenmişiz de almamışız da etmemişiz. Yalnız gitsin diye dua ettik ya. <laughs> Tamam. Neyse çok şey var söylenecek de zamanı gelince söyleyeceğim ama. Ayıp ediyorlar. Sonuçta o oyuncunun hangi kulübe gittiği ve o kulübe katkıları önemlidir. Onun dışında başka sözleri söylemek hiçbirimize yakışmaz ve yakışmıyor.
E, hangi tarafından başlayalım? Yani para çok, yüz milyon e, euromuz var.
Yani
Rahat olun diyor.
yüz milyon euro
dört transfer diyor Başkan Aziz Yıldırım.
e, başkanı söylemi şu anlamda doğru. Evet.
Lens gitsin diye dua ettik diyor.
Kasanızda yüz milyon euro para olabilir. Bu parayı başkanın söylediği politikayla böyle transfere savurmak gelecek adına büyük sıkıntılar doğurabilir. Bu anlamda çok doğru bir politika. Lens gitsin diye dua ettik söylemi var ama öncesinde iki nokta yedi milyon euro teklif ettik var. Ben bu konuda biraz e, pek tatmin olmadım açıkçası, onu söyleyeyim. Ama Beşiktaş'ın iki nokta iki milyon euroya Lens'i alması e, bir transfer başarısıdır. Yani bugün oyuncunun net bir şekilde Şampiyonlar Ligi'ni seçtiğini de görebiliyoruz. Yani tercih Beşiktaş değil. Tercih Şampiyonlar Ligi, tercih oyun, yani futbol, futbol keyfi bu, bu gibi gözüküyor. Yani bugün Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray oynayacak olsaydı, bu paraları verseydi muhtemelen Lens oraya da gidebilirdi. Yani biraz Şampiyonlar Ligi tercihi gibi gözüküyor ki artık e, seviye atlamam gerekiyor diye de bir açıklaması var Lens'in. Bu anlamda Fenerbahçe'nin Lens'i elinden kaçırdığını düşünüyorum. Ama Dirar transferini yaparak da dört buçuk milyon euro bir yaklaşık olarak bir bonservis bedelleri var. L'Equipe gazetesine yazan bilgi bu şekilde. Üstüne bir de e, az uz olmayan bir bedel ödüyorsunuz. Yanılmıyorsam üç milyon euro civarında bir maaş ödüyorsunuz. Hani bu rakamları verene kadar Lens'i almak sanki bana biraz daha akılcı olurdu diye gibi geliyor.
Bu hafta içinde